Merhaba, ben Alper Tahtasız. iki Ekim iki bin yirmi üç tarihindeyiz. Eylül ayı PORTALGO algoritma sistemi portföyümüze ne getirmiş veya ne götürmüş kar zarar olarak grafik üzerinde incelemesini yapalım. Açık olan hesabımızda İdeal Go kısmından portföye giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü işlemlerde yüz on bin liralık teminatın elli dört bin lirasını kullanıyor. Bizim de mantık olarak çalışma prensibimiz portföyümüzdeki paranın yüzde altmış, yüzde altmış beşini teminat olarak kullanmaktı bildiğiniz gibi. Ve enstrümanlarımızdan birçoğunun pozisyonu aktif olarak görünmekte. Bugünkü karlılığımız dört bin üç yüz lira civarında, yani elli dört elli beş bin lira teminata dört bin lira kar, yaklaşık yüzde sekizlik bir kar söz konusu bugün için, iki Ekim için. Eylül ayı tablosuna bakacak olursak V I O P nakit kısmından Eylül ayının birini ve Eylül ayının son gününü seçtiğimizde, bakiye grafiği dediğimizde Eylül ayının başındaki hesap durumumuz, ay içerisindeki hareketlerimiz ve Eylül ayının sonu. Eylül ayının sonunda sekiz bin T L kar ile biz ayı sonlandırmışız. sekiz bin lira kar var ay içerisinde. İlk bakiyemiz yüz iki binmiş, yüz on bin lira olmuş. Fakat biz yüz bin liranın hepsiyle işlem yapmıyoruz. Kullandığımız bakiye altmış bin T L civarında oluyor. Yani aslında biz altmış bin T L paramıza sekiz bin T L kar etmişiz. Bu da yaklaşık yüzde on dörde yakın bir karlılık, yüzde on üç, yüzde on dörde yakın bir kar demektir. Eylül ayı içerisindeki PORTALGO sisteminin getirisi görmüş olduğunuz gibi yüzde on dört civarı bir karlılık söz konusu. Ekim ayı bugün itibariyle başladı ve Ekim ayına da karlı bir şekilde başlangıç yaptık. Bugünkü portföyümüzün getirisi yaklaşık yüzde sekizdir. Bugün içinki kar. Geçen ay tüm ay boyunca getirimiz yüzde on dört. Ekim ayı sadece ilk gün getirimiz yüzde sekiz. Ekim ayı içerisinde piyasada ciddi anlamda bir volatil ve yukarı yönlü bir hareketlilik bekliyoruz. Umarım pozisyonlarımızda da bu karlılığı sürdürüp portföyümüzü yüzde kırk yüzde elli karlılıkla ayı kapatırız. Teşekkürler.